İzleyenlerimize hoş geldin diyerek ve bu güzel günde bizi yalnız bırakmadığınız için teşekkürlerimizi ileterek yayına başlıyoruz.
Hello, everybody, and welcome to today's match.
Gördüğünüz üzere her şey hazır. Hangi tarafta olursanız olun, eğlenceli geçmesini umut ettiğimiz bir mücadele bizi bekliyor. Seslerin ve renklerin büyüleyici tablosunda heyecan gittikçe yükseliyor. Gerçekten etkileyici bir manzara. Gördüklerimiz de, hissettiklerimiz de büyük bir maç olacağını işaret ediyor. Gerçi burada her maç böyle hissettiriyor. Aksiyon başladı bile. Ve müdahale geldi. Beckham takım arkadaşlarından özür diliyor.
Doğru hamleyi yapmasına rağmen görülmediği için canı epey sıkılan arkadaşından özür dileyişini izliyoruz.
Maradona aradan gönderiyor ve müdahale etmeyi başardı. Geçmeyi başarıyor. İlerlemeyi başardı. Ferran Torres nihayetinde istediğini alamadı ama kolay da pes etmedi.
Kendine güveni yüksek bir isim.
Uzaklardan deniyor. Kaleci dışarı çıkışını izliyor.
Evet Gökhan, kendine öfkeli gibi. Yine de teknik adamın takdirini kazandı.
Türkiye henüz bir gol girişiminde bulunmuş değil. Etkileyici bir müdahale. Çok güzel pozisyon aldı. Beckenbauer. Güzel oynadı. David. Çok yerinde bir müdahale oldu. Ve top ortada. Beckham. Ferran Torres topu kapıyor. İyi yolladı.
Orta sahada mücadeleyi kimin kazandığı ortada. Etkileyici bir baskı izliyoruz.
Ve evet, başladığı gibi bitiyor. Rüdiger topu uzaklaştırıyor. Hayal kırıklığı yaratan bir deneme.
Kötü bir planın daha bile kötü uygulanışını izledik.
Ferran Torres yola devam ediyor. Şut çekiyor. Top boşta. Beckham. Golün geldiği kesindi. Açıklaması güç bir durum.
Şimdi denemiş olmasını eleştiremeyiz ama biraz zorlama oldu sanki.
De Ligt topu uzaklaştırdı. Hakimi. Zaire Emery. İleri doğru güzel yakaladı. Beckenbauer. İlginç bir top geldi. Bu sefer pas yerini bulamadı. Evet, depar atan oyuncunun hayalleri suya düşüyor.
Futbol
Ve şut! Maalesef güzel dokunamadı. İyi bir vuruş değil. İlk devreyi tamamlayan düdük sesi geldi. Açıkçası ilk devrede böyle bir oyun beklemiyorduk. Buradan çıkarılacak sayısız ders var. Anahtar isimlerin sahneye çıkabileceği fırsatlar gördük. Fakat o beklenen gol bir türlü gelmedi.
And we come to you now with a quick request for support for our charity run, Chance in Football.
İlk yarı sana neler düşündürdü Müjdat?
gerçekten pas kalitesi konusunda vasatın oldukça altında bir seviyedeler. Moral bozucu bir durum. Golü bulamamalarının başlıca sebebinin bu olduğunu söylemek yanlış olmaz.
Substitution.
İkinci yarı başladı. Başa baş bir mücadele izledik. İkinci yarıda işler değişecek mi bakalım? Müdahale hiç gecikmedi. David! Daha iyisini yapabilirdi. O da bunun farkında.
Savunma tetikte. Çok güzel bir müdahale.
Ve pasa müdahale geldi. Daha iyi paslar gördük. Daha ileriye gönderdi. Güzel okudu. Hareketli birini bulmaya çalışıyor. Courtois zorlanmadan kontrol etti.
Tehlike teşkil etmeyi başaramayan bir hücum denemesi.
The attendance for this match was seventy-one thousand six hundred forty-nine.
Can sıkıcı bir durum. Hala ilk golü bekliyoruz. Geriden hemen oynadı. Grealish ilerliyor. Ustaca müdahale. Çok etkileyici. Beckenbauer. Maradona. Modric. Tavizsiz, muazzam bir müdahale. Ve müdahale geldi. Mbappe. İleriye oynamak istiyor. Mbappe topu büyük hevesle aldı ama istediğini tam olarak başaramadı. Araya girdi. Güzel hamle. De Ligt ön sezilerini devreye sokuyor. Alexander Arnold. Maradona. Çok iyi. Kaleci yokladı. Maradona kısa oynamayı deniyor. Çok iyi bir hamle yaptı. Hata payı yoktu.
Kararlılıkları için övgüyü kesinlikle hak ediyorlar. Ama artık başarılı bir girişimin zamanı geldi.
Ferran Torres pasını verdi ve topu uzaklaştırmayı başarıyor. Bir bir geçti. Vuruyor. Gol! Gol! Top ağlarda. Maçın kaderini belirleyebilecek bir gol. Gerçekten muhteşem. Tek başına başardı.
Muhteşem bir manzaraydı. Müthiş koşusunu mükemmel bir bitirişle taçlandırdı.
Türkiye maçın kaderini belirleyebilecek bir gol kaydetti.
Maç henüz bitmedi ama çok kısa bir süre boyunca hatasız oynarlarsa işi bitirecekler.
There will be one minute added time.
Hakem saatini kontrol etti ve düdüğünü çaldı. Türkiye kazandı. Attıkları tek gol yetti. Hangi açıdan bakılırsa bakılsın güzel bir galibiyetti. Çok heyecanlı bir maçtı. Son dakikalarda gelen gol maçın